Merhabalar, bugünkü videomuzda tekil İngilizce kelimeleri çoğul nasıl yapacağız? Yani singular, plural nouns'lardan bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım.
Singular and plural nouns. Tekil ve çoğul isimler. İngilizce'de tekil ve çoğul kelimelerle ilgili kurallar ve uygulamalar Türkçedekinden farklıdır. Fakat en genel ve en yaygın çoğul yapma şekli ismin sonuna s takısı getirilerek yapılır. Fakat düzensiz çoğalan isimler, aynı kalan isimler ve diğer kurallar Türkçedeki kurallardan farklı bazı uygulamalar içerir. Sayılabilen isimlerin sonuna s takısı gelir. Fakat ismin son harfine bağlı olarak s harfi bazı değişiklikler gösterebilir. Örneğin sonu o ile biten isimler potato, potatoes, tomato, tomatoes. Sonu x, s, ch and sh ile biten isimler box, boxes, glass, glasses, class, classes, watch, watches, dish, dishes gibi. Sonu f, fe ile biten isimler shelf, shelves, knife, knives şeklinde çoğul yapılabilir. Sonu y ile biten isimler ise İngilizce'de değişmez kuraldır. Y düşer ve IES takısı gelir. City, cities, story, stories şeklinde. Şehir, şehirler, hikaye, hikayeler gibi. Sonu y ile bitip kendinden önce bir sesli harf gelmesi durumunda ise normal s takısı getirilir. Toy, toys. Yani oyuncak, oyuncaklar. Bir kural eşliğinde formülize edilebilen her şey İngilizce gramerinde düzenli diye adlandırılır ama belirli bir kural sınıfına girmeyen ve bunun sonucunda da ayrı ayrı ezberlemek durumunda kalınan kelimeler ise düzensiz yapılar yani irregular yapılardır. S ve türevleri ile çoğul yapılamayan ve her birini ayrı ayrı öğrenmek zorunda olduğumuz isimlerin çoğul yapılışı irregular yani düzensizdir. Örneğin man, men, adam, adamlar. Woman, kadın, women, kadınlar. Person, kişi, people, kişiler. Foot, ayak, feet, ayaklar.
Fish, balık, fish, balıklar. Louse, bit, lice, bitler. Mouse, fare, mice, fareler. Child, çocuk, children, çocuklar. Tooth, diş, teeth, dişler. Sheep, koyun, sheep, koyunlar. Ox, öküz, oxen, öküzler. Goose, kaz, geese, kazlar. This, bu demek, these, bunlar. That, şu demek, those, şunlar. Çift olan her şey çoğul sayılır İngilizce'de. Ama burada yine Türkçedekinden farklı bir mantık vardır. Mesela pantolon kelimesinin çoğul olması çift paçası olmasından kaynaklanıyor. Yine aynı şekilde dürbün kelimesi de çoğuldur ve iki gözü olduğu için çoğul kullanılır. Yani pantolon da dürbün de İngilizce'de çoğul olarak kabul edilen kelimelerden. Örnekleri sıralayalım hemen. Eyes, gözler. Shorts, şort. Jeans, kot pantolon. Shoes, ayakkabı. Bunların hepsi iki tane olmasından kaynaklanıyor. Scissors, makas. Tights, tayt. Knickers, kısa pantolon. Pants, pantolon. Glasses, gözlük. Trousers, pantolon. Sonu F ve FE ile biten isimlerin çoğul yapılabilmeleri için bu harflerin düşüp yerlerine ves getirildiğini daha önce söylemiştik. Bunlarla ilgili hemen örnek verelim. Calf, calves, half, house, wife, wives, self, selves gibi. Böyle çoğalan örneklere devam ediyoruz. Knife, bıçak, knives, bıçaklar. Leaf, yaprak, leaves, yapraklar. Shelf, raf, shelves, raflar. Thief, hırsız, thieves, hırsızlar. Ne yaptık? Sonuna gelen F ya da F harfini düşürdük ve ves ekini getirdik. Wolf, kurt, wolves, kurtlar. Loaf, loaves. Sheaf, sheaves.
gibi. Bunlar dışında kalan isimler F ya da FE ile bitmelerine rağmen sadece S alarak çoğul yapılırlar. Sadece S harfini ne yapıyorlar? Alıyorlar ve öyle çoğul oluyorlar. Safe, kasa demek. Safes, kasalar. Belief, inanç. Beliefs, inançlar. Roof, çatı. Roofs, çatılar. Chief, başkan. Chiefs, başkanlar. Her zaman çoğul olarak kullanılan, hiçbir durumda tekil olmayan isimler de vardır. Bunlar asla tekil olarak kullanılmazlar. Neymiş bunlar? Hemen bakalım. Aborigines, police,
archives,
remains, riches, savings, surroundings, clothes, thanks, outdoors, manners, outskirts, virtuals, goods gibi. Türkçe'de sayılabilir gibi düşündüğümüz ama İngilizce'de sayılamayan isimler vardır. Bu kelimeler Türkçe düşünüldüğü zaman konuşmada ve yazmada hata yapılabilirler. Neymiş bu kelimeler? Hemen bakalım. Yani Türkçe'de sayılabilir gibi düşündüğümüz ama İngilizce'de sayılamayan isimler. Örneğin advice, öğüt, business, iş, baggage, bagaj, entertainment, gösteri, bread, ekmek, furniture, mobilya, money, para, grief, üzüntü, cash, nakit, knowledge, bilgi, fun, information, homework, mail, work ve news. Bunlar ise İngilizce'de sayılamayan, yani çoğulu yapılamayan kelimelerimizden.
Tekil İngilizce kelimeleri çoğullaştırmaya çalıştığımız Singular Plural Nouns videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.